Muhteşem ikili takım getirdik. Birinci sınıf ithal ayrobin kumaştan üretilmiştir. Dolabınızın vazgeçilmezi olacak kalitededir. kırk bedenden elli dört bedene kadar tercih edebilirsiniz. Tunik boyu doksan beş, pantolon boyu yüz santimdir. Kargo ve kapıda ödeme ücretsizdir. Sipariş için D M ya da WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak desteklemeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz.